Merhabalar. Kotumuzun arka kısmını bu şekilde çıkarttık. Ön kısmını da bu şekilde kestim. Yani şöyle verel kestim. Şimdi burada arka kısım olduğu için potluk var. Potluk olduğu için bunu ikiye alıp şu şekilde şuradan şöyle dikeceğim. Bunu da buradan böyle oturtacağım arkadaşlar. Cepleri kesmedim. Daha sonra kullanırım diye. Arkası da şu şekilde, bilginiz olsun. Şöyle. Bunları da şu şekilde şöyle katlayarak dikeceğiz arkadaşlar. Kotumuzun burasını da gösterdiğimiz gibi, daha önce gösterdiğimiz gibi bu şekilde şuradan şöyle diktim. Düzelttim burayı. Burayı fazlalığını makasla alacağım ki
Her sene aynı bir şey.
arkadaşlar bunu parçayı ütüledim. Burayı kestim daha önce, ütüledim. Ve şimdi iğneliyorum ki düzgün dikeyim. Hemen şuraya da bir tane iğne atacağım. Tamam, gayet istediğim gibi oldu. Hemen makinamızdan geçeceğiz. Elimde böyle bir kullanmadığım şal var. Bunu şu şekilde kalınlık belirleyerekten kenarından dikeceğim ve kemer oluşturacağım arkadaşlar. Bu şekilde kemerimizi ayarlıyoruz. Kemerimizi ütüledik arkadaşlar. Bu şekilde tam kemer kısmına düz dikişle gidiyoruz. Kemerimizi bilerek ortalamadım. İsterseniz siz ortalayarak da dikebilirsiniz. Ben burada fiyonk bölümü bıraktım. Oradan bağlansın istediğim için. Hemen yan yatı dikiş atıp diğer taraftan da dikeceğiz. Dikiş kaymasın diye. Şalımızı bu şekilde on santim boyunca kestim. Buranı bu şekilde rastgele diktim. Tel alaraktan büzme yapıyorum. Bu şekilde koca koca büyük büyük tellerimi alıp bitireceğim.
Bitirdim. Hemen daha önce bir parçayı bitirmiştim. İki parça yaptım. Siz isterseniz üç parça da yapabilirsiniz. Şu pantolonumun A kısmını biraz kestim şu şekilde. Şöyle iğneledim ki burayı buradan dikeceğim. Düz olsun istedim. Potluk yapıyordu. Tekrar iğneliyorum dikeceğim yeri. Rastgele büzdüm. İkinci katımı atacağım yeri belirliyorum. Şöyle hemen iğneliyorum. Burası ideal bana. Hemen bu şekilde diktim. Buraları çakmakla bir kat yakıverdim arkadaşlar. Burayı yakmadım. İkisinin arasındaki farkı göstermek için tüyü atmasın diye, tüyler, şu iplikler tekrar atmasın diye yakıverin arkadaşlar. İki kat oldu bu şekilde. Burayı da düzeltip çakmakla yapacağım. Kenarları da böyle püsküllü kesmedim. Ayrı bir hava versin diye. Bu şekilde. Üstüne de zaten fiyonk geçeceğiz. Parçaları bu şekilde diktim. Ütüledim güzelce ters çevirip. kırk sekiz santimden saplar yapacağım. Burayı bu şekilde sabitledim arkadaşlar. Bu tarafı da yine aynı buraya dikeceğim ve arkası bağlamalı olacak. Bu şekilde. Eteğimizin bu kirli kısmını şu şekilde görünen kirli kısmını elimde bu şekilde küçük şeritler vardı, fiyonklar. Bunlardan şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi dikiyorum. Burayı bitireceğim. Bu şekilde yapacağım. Hemen bir tane şöyle yapabiliriz. Aynı şekilde şuraya da bir tane buraya konduralım. Şöyle yapabiliriz. Şöyle oturtuyorum rastgele. Arkadaşlar istediğiniz gibi elinizde ne varsa o malzemelerden şöyle bir şey var elimde.
Bunu da şöyle koyalım. Bence gayet güzel ve yeterli oldu aksesuarı. Bunları elimde dikeceğim. Makineyle de dikebilirsiniz. Şuraları cep olduğu için ve kullanılır böyle gitmemesi. Eteğimizin alt kısımları bu şekilde püçüklerimizi de kesmedik. Cepleri kullanılabilir bir şekilde iki tane cep yaptık. Pantolonun arka kısmı, pantolonun ön kısmı.
Wow.
Bakın
Bunu niye konuşuyorsunuz?
gayet şık bir mutfak önlüğü oldu. Burası da açılır. Fermuarlı. İsterseniz yaka yapabilirsiniz diye. Buradaki cepleri de kullanılabilir şekilde bıraktım. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir.